Şöyle bir düşünün, kafanızın içinde hiç susmayan bir ses var, değil mi? Planlar yapıyor, bir şeylere endişeleniyor, bazen de günlerce aynı şarkıyı tekrar edip duruyor. Çoğumuz için o ses kendimiz demek. Peki ya size bazı insanların zihninde bu sesin hiç olmadığını söylesem? Zihnimizle ilgili en temel varsayımlardan birini yıkmaya hazır olun.
Hadi bir anlığına durun ve dinleyin. O ses şu an ne diyor? Belki de beni dinlerken bir yandan da akşama ne yesem diye düşünüyor. Bu o kadar doğal geliyor ki çoğumuz varlığını bile sorgulamıyoruz. Sanki olması gereken buymuş gibi.
Zaten bilim dünyası da yıllarca tam olarak böyle düşündü. İşte ekrandaki bu alıntı da bunu özetliyor aslında. Diyor ki hepimiz beynimizde bir iç ses duyarız. Bu insan olmanın sorgulanamaz bir parçası. Adeta bir kural gibi kabul ediliyordu. Ta ki bu kuralı bozan insanlar ortaya çıkana kadar.
Peki o istisnalara gelmeden önce gelin şu çoğumuzun gayet iyi bildiği duruma bir bakalım. Nedir bu kafamızın içindeki bitmek bilmeyen konuşma?
Evet, o ses bizim kişisel anlatıcımız gibi, değil mi? Bazen en iyi stratejistimiz, bazen de en acımasız eleştirmenimiz olabiliyor. Bir sorunu çözerken, bir sonraki hamlemizi planlarken, hatta geçmişi düşünüp keşke şöyle yapsaydım derken, hep o sesle bir diyalog, bir monolog halindeyiz. Şimdi sıkı durun. Çünkü hepimizin kesin böyledir dediği bu deneyimin aslında hiç de evrensel olmadığını göreceğiz. Zihnin tamamen sessiz olabildiği, kelimelerin uğramadığı bir dünyaya adım atıyoruz. Evet, yanlış duymadınız, hiçbir şey. Tam bir sessizlik. Bazı insanların zihninde kelimelerden oluşan o bitmek bilmeyen monolog yok. Bu durum insan deneyiminin ne kadar farklı olabileceğinin belki de en inanılmaz kanıtlarından biri. Hatta bilim insanları bu duruma bir isim bile vermişler. Anendofazi. Kulağa biraz teknik geliyor olabilir ama anlamı çok basit. Yunanca'da iç konuşma yokluğu demek. Ve tahmin edersiniz ki bu zihinsel sessizlik araştırmacıların acayip ilgisini çekiyor. Üstelik bu durum öyle çok da nadir değil. Bakın, tahminlere göre nüfusun yüzde beşi ila onu bu durumu yaşıyor. Bu ne demek? Kabaca her on ya da yirmi kişiden biri. Düşünsenize, çevrenizde, iş yerinizde, arkadaş grubunuzda dünyayı sizden tamamen farklı deneyimleyen biri olabilir. Peki tamam, biri benim iç sesim yok dediğinde buna inanacak mıyız? Yani bu tamamen kişisel bir beyan mı? Yoksa bunu objektif olarak, bilimsel olarak test edebilir miyiz? İşte araştırmacılar tam da bu sorunun peşine düşmüşler ve gerçekten çok akıllıca testler geliştirmişler. Evet, asıl soru bu. Eğer birinin iç sesi yoksa bu durum onların davranışlarına, yeteneklerine nasıl yansır? Bunu dışarıdan gözlemleyebilir miyiz? İşte bilimin harika tarafı da burada devreye giriyor.
Bakın ne yapmışlar. Çok basit ama bir o kadar da zekice bir kafiye testi. Katılımcılara iki tane resim gösteriyorlar. Mesela İngilizce'deki sock yani çorap ve clock yani saat. Sonra soruyorlar, bu kelimeler kafiyeli mi? Mantık çok basit, değil mi? Sock ve clock kelimelerinin kafiyeli olup olmadığını anlamak için onları zihninizde bir tekrar etmeniz, yani iç sesinizi kullanmanız gerekiyor. Ve sonuçlar hipotezi tamamen doğruluyor. Bu grafikte de açıkça görülüyor ki iç sesi daha az olan kişiler kafiyeleri bulmakta çok daha fazla zorlanmış. Yani bu sadece bana öyle geliyor durumu değil, bildiğiniz ölçülebilir, somut bir davranışsal fark. Tabii araştırmacılar tek bir testle yetinmemiş. Madem iç ses kafiye gibi bir konuda bu kadar önemli, peki ya hafıza? Özellikle kelimeleri aklımızda tutma konusunda nasıl bir rol oynuyor? Sıradaki test tam olarak bununla ilgili.
Testin kendisi yine çok basit. Katılımcılara arda arda beş kelime gösteriyorlar, sonra da hadi bakalım bu kelimeleri doğru sırayla sayın diyorlar. Şöyle bir düşünün, siz olsanız ne yapardınız? Muhtemelen o kelimeleri aklınızda tutmak için içinizden sürekli tekrar ederdiniz, değil mi?
Sonuçlar yine şaşırtmadı. Tıpkı kafiye testinde olduğu gibi iç sesi daha zayıf olanlar kelimeleri doğru sırayla hatırlamakta çok daha fazla zorlandı. Bu da bize gösteriyor ki iç ses aslında bilgileri aklımızda taze tutmak için kullandığımız bir tür zihinsel tekrar mekanizması gibi çalışıyor.
Ama durun, hikayenin en ilginç ve en büyüleyici kısmı şimdi geliyor. Araştırmacılar şunu düşünmüş, peki iç sesi olmayan bu insanlar bu eksikliği dışarıdan bir yardımla telafi etmeye çalışırsa ne olur?
İşte burası gerçekten inanılmaz. Araştırmacılar anendofazisi olan katılımcılardan kelimeleri bu kez yüksek sesle tekrar etmelerini istemiş. Ve sonuç? Performansları bir anda fırlamış ve diğer grupla aynı seviyeye gelmiş. Aradaki fark tamamen kapanmış. Yani aslında ne yapmış oldular? Sahip olmadıkları iç sesi bir dış sesle değiştirmiş oldular. Muazzam bir telafi mekanizması.
Bütün bu bulgular bizi çok daha derin, çok daha temel bir soruya getiriyor. Eğer düşünmek dediğimiz şey sadece kafamızdaki kelimeler değilse, o zaman düşünce tam olarak ne?
Anendofazinin varlığı, o eski düşünce eşittir dil fikrini resmen yerle bir ediyor. Eğer kelimeler olmadan da düşünebiliyorsak, o zaman düşüncenin ham maddesini, işte bu soruyla birlikte artık psikolojinin alanından çıkıp biraz felsefeye doğru yelken açıyoruz.
Aslında ünlü psikolog Leo Vygotsky'nin modeli bu durumu çok güzel açıklıyor. Bakın, bu modele göre düşünce kelimelere dökülmeden çok daha önce başlıyor. Nasıl mı? İmajlar, hisler, duyumlar, yani ham, işlenmemiş algılar olarak. Bizim iç ses dediğimiz şey ise bu temel deneyimlerin üzerine sonradan eklenen bir katman. Yani düşüncenin sadece bir türü, tamamı değil.
Bu da bizi iki farklı fikre getiriyor. Birincisi diyor ki, düşünce önce var olur, kelimeler sadece onun üzerine yapıştırdığımız etiketlerdir.
İkincisi ise çok daha ilginç bir şey söylüyor. Bir şeyi kelimelere dökmek, düşünme eyleminin ta kendisidir, yani düşünceyi tamamlayan son adımdır. İşte Ananda Fazil'in varlığı bu ikinci görüşü, yani dilin sadece bir etiket değil, düşüncenin bir parçası olduğu fikrini güçlendiriyor. Ve işler burada daha da gizemli bir hal alıyor. Bazı insanlar sembolize edilmemiş düşünce diye bir şey deneyimlediklerini söylüyorlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Bir fikri kelimeler olmadan, imgeler olmadan, sesler olmadan saf bir kavram olarak doğrudan hissetmek, bilmek, bu insan bilincinin ne kadar farklı şekillerde çalışabildiğinin bir kanıtı. Peki, tüm bu şaşırtıcı bilgilerden sonra bizim için çıkarılacak ders ne? Gelin ana noktaları bir toparlayalım. Birincisi ve en önemlisi, şu meşhur iç ses herkeste yok. Bu deneyim evrensel değil. İkincisi, iç sesin olmaması, yani anendofazi, özellikle kelimelerle ilgili hafıza ve görevlerde ölçülebilir farklar yaratıyor. Ama üçüncüsü, insan zihni inanılmaz derecede esnek ve bu eksikliği dışarıdan ses çıkarma gibi yöntemlerle telafi edebiliyor. Ve son olarak, belki de en önemlisi, düşünce dediğimiz şey sadece kelimelerden ibaret değil. Aslında çok daha zengin bir dünya. İmgeler, hisler ve kavramların bir karışımı. Yani kendi zihnimizde olanı herkesin yaşadığını varsaymamalıyız. Peki tüm bunlardan sonra asıl soru şu. Siz kendi zihninizin içine baktığınızda neyle karşılaşıyorsunuz? Sürekli konuşan bir ses mi var, yoksa sessizlik içinde beliren imgeler, hisler ve saf düşünceler mi? Belki de en büyük keşif kendi iç dünyamızın aslında neye benzediğini anlamaktır.